Oğuz. Oğuz uyan oğuz. Girer girer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş ışıkta yatsan nafile. Odan karanlık hep boş. Hayatın emri hep hoş. Bayağı bir bekledim boş. Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Yemde ve de dinlemedi. sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan hep kalırdı masum. Sanki Devletle yerine değeri yok Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten Her kalp yıkılır önce kendisi bulunamaz bir mesken Her anın birini özler, rüyada yolunu gözlediğim düşünceler Ve benliğimle canlanır tüm hatıraların bitince yalnızım Gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir arkadaşım boşuna bakma saate Zaman geçti. Dün annem elimi tutarken bugün 29'da doğdu Vakit can almaz ancak can yakar Fakat bir bekle batma kalp olursan çok sakat Mücadeleyle geçen hayatta son round Kazanmak herkes ister Ne istediğini bilmektir önemlisi Var mı listen hayallerin Hırsın cesaretin Sabır selametimse intikam felaketimdir de mektebimde vardı huzurum Ne vardı evde Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde Hayallerin kuruldu güçlerin yok olmadığı, bu gökleri siz olduğu Zamanın donduğu bir yerdeyim Düşünceler dumanlı dağlar aynı gözde puslu Bir bakmışım mesafeler uzun ve kutlu Benimse yol yürür gider bir, bir seyre bulurum Ne paranın bir değeri vardır aslında Ne de şerefle onurun